Efendim AİLECE'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu haftada her cuma olduğu gibi Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla başlıyoruz cumamıza. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Emre Bey.
Sağ olun hocam. Nasılsınız? İyi misiniz öncelikle hocam?
Çok şükür, Allah'a şükür iyiyim çok şükür. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Çok sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Dün akşam saatlerindeydi herhalde. Twitter'dan bir paylaşım yaptınız. Onu konuşacağız. İsterseniz onunla başlayalım.
Evet.
Sözünü etmişken.
Tabii tabii.
Almanya'da 70 yaşın üzerinde yalnız yaşayan iki eş bir gün bir not bırakıyor ve birlikte ölümü seçiyor. Notta 3,5 yıldır kapıcıdan başka kapımızı çalan olmadı, artık yaşamak anlamsız cümlesi yer alıyor. İşte bazılarının özendiği Avrupa'nın hali bu demişsiniz. Hocam bu paylaşımı neden paylaştınız? Bu ne anlatıyor bize? İsterseniz böyle başlayalım.
Tabii. Şimdi ileri yaşta özellikle 65 yaş üzeri, yani genellikle 65 yaş, 65-75 yaş arasında geç erişkinlik deniyor. Yaşlılık denilmiyor.
Hı hı.
Ama yani 65'te Dünya Sağlık Örgütü yani yaşlılığın başladığı yaş olarak kabul ediyor. Bu yaştan ileri olan kişilerin en büyük psikososyal sorunu yalnızlıktır.
Evet.
Yani yalnızlık ona en çok psikososyal ihtiyaçlarıdır aynı zamanda. Psikolojik ihtiyaçlarıdır. Yalnızlık yani etrafında işte torunların sesinin olması, komşuların sesi, çocukların olması, aranılması, böyle durumlarda o insan çünkü ilişkisel bir varlık insan. Tek başına yaşamaya göre genlerimiz kodlanmamış.
Evet.
Yani tek başına kaldığı zaman daha hızlı yaşlanıyor insan. Ve en önemlisi ümitsizlik ve karamsarlık oluyor. İşe yaramaz duygusu yaşıyor kişi. Yaşlılıktaki kaybedilen yetiler var. Bu yetilerin nedeniyle kişi böyle durumlarda yani ileri yaşta yani işte hastalık, görme yetisi, işitme yetisi birçok şeylerde sorunlar başladığı zaman böyle durumlarda yani ileri yaştaki insanın en çok hoşlandığı şey, en çok onu mutlu edecek şey onun tecrübesinden, bilgisinden faydalanacak şeylerin sorulmasıdır.
Evet.
Yani baba şu nasıl, anne şu nasıl, sen şunu nasıl yapıyordun, nasıl oluyor diye böyle sorulması var ya ona en büyük şeydir. Yani ilaç gibi etkilidir. Yani psikolojik, zihinsel beslenmedir, ruhsal beslenmedir.
Evet.
Bundan mahrum kalıyor yalnızlık olduğu zaman.
Evet.
Ve burada da o 3,5 aydır kapımızı kapıcıdan başka çalan olmadı diye Almanya'da basına yansımış bir şey o.
Hı hı. Hı hı.
Ve doğal gaz açıp ikisi vefat ediyor. Eve geliyorlar ki böyle bir mektup yazmış.
Evet.
Yani çocuklar olduğu halde çocuklar kendi hayatını yaşıyorlar. Hiç arayıp sormuyorlar.
Yani böyle komşuluk zaten iyice zayıflamış.
Hı hı.
Yani böyle bir durumda yani şöyle düşünüyorlar. Biz böyle yaşıyoruz. Bir 5 sene daha böyle yaşasak, 10 sene daha yaşasak hep böyle birbirimize zor destek olabiliyoruz. Nasılsa er geç öleceğiz. Şimdiden ölelim bitsin.
Evet, evet.
Bu böyle bir mantıkla hareket ediyorlar. Çünkü yaşlarda ümit duygusu çok önemli. Onun için yaşlılıkta en büyük süreç dindarlaşma süreci, yaşlılığı ayakta tutan bir süreç vardır. O psikolojik savunma olarak yani hayatı, varoluşu sorgulayan bir şeydir. Hatta ben hiç unutmam. Yani bizde felsefe profesörü hocamız var, İbrahim Bey.
Hı hı.
O bir hocasının cenazesine gitmiş.
Hı hı.
Ankara'da oluyor bu. Orada gene 90 üzerinde yaşında bir beyefendi kenarda oturuyor. O da ona gidip sohbet ediyor. Ne yapıyorsunuz? Yani neyse ben kardiyoloğum diyor, emekli 90 yaşında emekli kardiyoloğum diyor.
Hı hı.
Sen ne iş yapıyorsun? Ben felsefe profesörüyüm diyor. O zaman diyor ki ah ah diyor, yani ben kardiyoloğum ama aslında oto tamircisiymişim diyor. Keşke daha önceleri insan, felsefe, varoluş bunlarla ilgilenseydim demiş.
Evet.
Yani kalbi tamir etmekten daha önemlisi insanın <clears throat> ruhunu gençleştirecek şeyler yapması.
Evet. Evet.
Mesela onu bu yaştaki bir insanın itirafı olarak düşünüyor.
Hı hı.
Çünkü bu tarz kişilerin yaşam felsefesi doğruysa iyi, yeterli, mutlu bir yaşlılık ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Yaşam felsefesi önemli.
Evet.
Yani bu nedenle buna karşı çözüm olarak tabii orada benim vurgulamaya çalıştığım Batı'nın reçeteleri bu konuda çözüm üretmiyor.
Evet, evet.
Batı'nın reçeteleri nedir? Kapitalizm. Kapitalizm neyle kirlenmiştir? Çıkarcılıkla kirlenmiştir. Kapitalizm. Yani her şeyi çıkar odaklı görüyor. Bu kimse üretmiyor madem, ölsün daha iyi diyor.
Hı hı.
Yani bu tarz düşünen bir kapitalist, yani özellikle bu yani Sovyet devriminden sonra, sosyalist devriminden sonra azaldı.
Evet.
Ondan önce daha acımasızdı.
Hı hı.
Yani o sosyalizmin batıya o yönden yani sosyal demokrasiyi ortaya çıkardı. Yani bir nevi yaşlılara koruma Almanya özellikle, ama o ne kadar sosyal hizmetli olsa bile sosyal hizmetli olan haftada bir evinde gelip ziyaret edebilir. O kadar. Yani onların yani bir evlat, çocuk, komşu yerini tutmaz ki.
Evet.
Onun için komşuluk kurumu çok önemli bu yaşlarda.
Bir hocam, yani yaşlıyı ziyaret etmek, yaşlıya bakmak zaten sosyal hizmete bırakılırsa orada bir sıkıntı başlamış demektir. Yani bunu yapması gereken çoluk çocuk, torun.
Tabii, tabii, kesinlikle. Tabii, Batı böyle. Batı böyle.
Evet.
Batı'nın bu çözümü çözüm değil ki.
Evet.
Ya bu reçete değil bizim. Yani biz kendi reçetemizi oluşturmamız lazım. Milli reçetemizi oluşturmamız lazım.
Evet.
Yani Batı'dan şu anda bak bize geçenlerde yine geldi.
Hı hı.
Almanya'dan bir oradaki bir kredi kuruluşu kaç milyon dolarlık Almanya'daki yaşlılarla birlikte burada bir yer kuralım. Yaşlılık bakım evi. Burada yani biz şeyler çart verelim, karşılayalım. Siz 20 yaşlar gelip burada yaşasınlar gibi şeyler, yatırımlar yapıyorlar.
Evet.
Bu şekilde.
Hı hı.
Yani onlar ama yani yaşlılara böyle alıp çok güzel bir ortama koymak onları mutlu etmiyor. Onları mutlu edecek şey sosyal yakınlarının olan ilişki. Bu kültür yok oldu Batı'da.
Evet. Hı hı.
Yani çekirdek aileyi mesela Durkheim orada ciddi bir şey yaptı. Sosyolojide hata yaptırdı. Batı'nın hastalık reçetelerinden birisi de odur. Yani intiharı incelemiş bir kimsedir o.
Nasıl bir şey hocam? Hı hı.
Fakat mesela toplum tanrıdır diyor. Toplumu tanrısallaştırıyor.
Hı hı.
Tanrısallaşınca toplum kendi içinde, kendi dinamiğiyle kendi kendini dengeler. Onun için ahlakın öğretilmesine gerek yok. Yardımlaşmanın öğretilmesine gerek yok. Nietzsche de öyle diyor. Bunlar mesela işletme maliyetini artırır yardımlaşma, tevazu.
Hı hı.
Bunlara gerek yok diye bunlar öğretildi 18. 19. yüzyıllarda. Ya bunlar öğretildiği için ya bunun üzerine ya o zaman bak hayvanları gözlemlediler.
Evet, evet.
Hayvanlarda aslan, köpek falan baktılar hep böyle çekirdek aile. Bir iki nesil en fazla berabere. Bir nesil hatta aslanlarda.
Hı hı.
İkinci olunca kovuyorlar şeyi. Kediler de öyledir. Yani torun gibi olunca kovarlar.
Hı hı.
Yani bu şekilde bunları ya bak hayvanlar da böyleyse bizde de böyle olmalı diyerek geniş aileyi dağıttılar.
Hı hı.
Ama biz Türkiye olarak bir ilginç bir kendi çözümümüzü ürettik aile konusunda. Yani biz şu anda bir apartmanda herkes evi ayrı ama bütün amca, hala, dayı, teyze hepsi akrabalar bir arada. Yani bunlara hatta geniş çekirdek aile, geniş çekirdek aile deniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kendi modernimizi ailede birçok yerde oluşturmaya çalıştık.
Evet.
Yani yaşlılar ayrı bir evde kalıyorlar ama mesela komşuluk ilişkisi şeklinde aile içi ilişkisi devam ediyor.
Evet.
Burada hatta bir batıdan gelen bir sosyolog, ya siz çekirdek aile de değilsiniz, geniş ailede çekirdek aile konfederasyonu oluşmuşsunuz diyor.
Hı.
Düşün. Yani bu aslında kendi çözümümüz bu.
Evet.
Bununla ilgili çözüm, kendi çözümlerimizi üretmemiz gerekiyor. Eğer üretemezsek emin ol Batı'nın şu anda yaşlılarda yaşadığı bu sorunu biz de yaşayacağız.
Allah muhafaza.
Yavaş yavaş başladık yaşamaya.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu anda bu nedenle burada bizim kendi kültürel yapımıza uygun çözümler gerekiyor. Bu çünkü bunlar kültürel uyum olursa sosyal dahil olma, sosyal kabul ortaya çıkıyor.
Evet.
Kültüre uygun olmazsa yani tutmuyor.
Evet.
Peki hocam, şimdi burada yaşlıların ihtiyacından, sosyal doyumundan, psikolojik doyumundan bahsettik ama aynı zamanda bu birliktelik, nesiller arası bu birliktelik gençlere de büyük katkı sağlaması gerekiyor. Çünkü sonsuz bir deneyimden söz ediyoruz.
Evet.
Yaşlılarla büyümek, yaşlılarla birlikte olmanın, köklerimizle güçlü bağlarımızın olmasının bize katkısı nelerdir?
Şimdi burada yaşlıların şeyi, yani yaşlarla birlikte olmak şöyle bak, dede ile torun değil mi?
Hı hı.
Nine ile torun ilişkisi çok meşhurdur, çok güzeldir.
Evet.
Şimdi neden? Dedeler, nineler, anneanneler, babaanneler anlatma ihtiyacındadır. Torunlar da sorup öğrenme ihtiyacındadır. İkisinin ihtiyacı örtüştüğü için çok iyi anlaşırlar.
Hı hı.
Ama anneler orta nesil meşguldür, çalışır.
Evet.
Ama bir soru, kızı bir soru sorar, sonra kızım, sonra kızım, kız müddeti artık soru sormamaya başlar çocuk. Ama anneanne, babaanne olursa geniş ailedeki gibi onlara sorur. O belki askerlik hikayesini 10 defa anlatır ona, olsun. 5 defa filanca hatırasını anlatır ama o çocuğun sosyalleşmesine fayda sağlar o. Yani onun için burada yani aynı evde kalmıyorsak bile yani çocuk torunların anneanne babaanneyle görüşmesine, birlikte zaman geçirmesine fırsat vermek gerekiyor.
Hı hı.
Bu hem aile bağlarını güçlendiriyor. Yani çünkü aile bağlarının güçlü olması demek yani annelik, iki türlü annelik var. Bu biyolojik anneliktir. Bu genlerle ilgilidir. %30-40. Ama asıl karında büyütülen annelik oluşan. Bir de kalpte büyütülen annelik vardır.
Hı hı.
Bu anneliğin %70-80'idir.
Hı hı.
Psikolojik annelik. Orada o da nasıl de anlatılar vardır, hikayeler vardır, yaşantılar vardır, hayat senaryoları vardır. O çocuğun gelişen ruhuna yerleşmiştir. İleri yaşta bir karar verir, farkında değil. Çocukluk yaşantısının etkisiyle karar verir. Travmaları varsa onunla ilgili karar verir.
Evet.
Onlar bizim beynimize sistem dosyası olarak yazılıyor dosyalar, çalışıyor.
Hı hı.
O dosyalar böyle durumlarda stres anında devreye giriyor hemen. Farkında olmadan o bir bağlantı kurup hatırlıyoruz bir şeyi ya da hatırlamadan tepki veriyoruz. Yani bunlar çocukluk hatıraları çok önemli.
Hı hı.
Yani onun için kendini geliştirebilen kişiler ne yapıyor? Mesela evlendi diyelim birisiyle. Artık anne yerine bir de kayınvalide var. Kayın kelimesi oradan geliyor. Kayınvalide.
Hı hı.
Anne yerine ikame olan anlamında. Kayınpeder. Anne yerine ikame olan. Yani o şekilde yani bir evlenen bir genç ben o eşimin anne ve babasına kabul etmeyeceğim, kabul etmiyorum gibi diyorsa bir müddet sonra eşi de onun hakkında öyle düşünecek ve iletişim kopacak.
Böyle durumlarda bu eşini yetiştiren kişiler, onlara mesela mesafeli bir sevgi, saygı bunlar yapılabilir. Ve torunlarla onların birlikte konuşması, birlikte zaman geçirmesi, çocuğa bazı yanlışlar yapabiliyorlar onlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani anne şunu yeme diyor, o onu yediriyor mesela.
Hı hı.
Ama bunlar çok cüzi hatalar. Asıl büyük hata çocuğun psikolojik doyumu, zihinsel beslenmesi, yalnızlık duygusunu gidermesi, yani ailede birlikte hatıraların oluşması çok önemli.
Evet, evet.
Bunlar çocuğun gelişen ruhunda, bizim toplumumuzda mesela anneler çalışıyor ama bizde hep böyle şu andaki nesil anneanne, babaanneler hem o çocukları büyüterek fedakarlık yaptılar, şimdi torunlara bakarak fedakarlık yapıyorlar.
Doğru.
Ama bu da bu nesilde kayboluyor şu anda, söyleyeyim.
Evet.
Kaybediyoruz bunları.
Hı hı.
Yani şu anda bunların tam zamanı, yani o torun yani yaşıyla ileri yaştaki kişilerin bir araya gelmesinin çocukların gelişen ruhunda çok büyük olumlu etkisi var. Bir dediğiniz gibi büyük bir tecrübe var bir tarafta.
Hı hı.
O tecrübeyi nasıl aktarılır tecrübe? Birlikte yaşantılamayla aktarılır. Yaşantılama olmadan bir konu gelir, soru sorulur ve aktarılır. Yani durup dururken alıp bütün beyne bilgisayardan yükler gibi, flash bellek yükler gibi bilgiler yüklenmiyor ki.
Hı hı.
Olaylarla, televizyon seyrederken hatırlar, bir şey olurken hatırlar, bir sohbet esnasında olur. Birlikte zaman geçirmek burada çocuğun hayatı deneme yanılmayla ilerlememesi için çocukların, gençlerin birlikte böyle sohbetleri, paylaşımları, hayatı, olayları, konuşmaları, günlük olayları birlikte analiz etmeleri yani hem büyük, büyük tecrübesini aktarır, hem de çocuklar böyle durumlarda mesela en önemli duygu yönetimini öğrenirler.
Hı hı. Evet.
Doyum erteleme becerisi öğrenirler.
Hı hı.
Stres altında soğukkanlı kalmayı öğrenirler. Sabırlı olmayı öğrenirler.
Evet.
Dayanıklı öğrenirler. Bunları ileri yaştaki kişilerden daha iyi öğreniliyor.
Evet, evet.
Anne baba zaman ayıramıyor çocuklara bu konuda. Hele ikisi de çalışıyorsa.
Evet, evet. Hı hı.
Onun için burada ileri yaşta olan kişilerle anneanne, babaanne, işte kimse onlarla muhakkak çocukların yani zaman geçirmesini teşvik etmenin iki tarafa da faydası var. Onu söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Yani anneanne bazen ileri yaştaki kişiler istemiyorum falan diyor derler ama sırf şunun için derler, çocuğuma yük olmayayım diye derler.
Hı. Hı.
Ama çocuğu ısrar edecek annesine babasına. Yani bu torunun sana ihtiyacı var anne. Anne baba size ihtiyacımız var diyecek.
Hı. Hı.
Yani o ihtiyaç, yani onların bilgeliği en önemli sermayeleridir. İleri yaştaki kişilerin bilgeliği.
Kesinlikle.
Ondan faydalanmak gerekiyor. Yani onların zenginliği o.
Evet.
Gençlerin enerjisi vardır, ileri yaşların bilgeliğidir, hayat tecrübesi vardır. Yani şunun gibi düşünün, bir ordu düşünün, eğitimsiz bir ordu, 100.000 kişi.
Evet, evet.
Ama diğer tarafta da 10.000 kişi eğitimli ordu var.
Hı hı.
10.000 kişi eğitimli ordu, 100.000 kişi orduyu dağıtır.
Evet.
Rahat dağıtır. Aynı bunun gibi eğitimli insanlar, bilge insanlar da böyledirler. Yani o bilgileri çocuğun o yani genç enerji, darmadağınık enerjisini derleyip toparlayıp disipline etmesini sağlar çocukta.
Evet.
İç disiplin gelişir. Yani duygu regülasyonunu öğrenir çocuk.
Evet, evet.
Yani bütün bunların hepsi yaşayarak, yaşantılamayla öğreniliyor.
Evet.
Şeyle öğrenilmiyor. Yani okulda öğrenilmiyor bunlar.
Doğru, doğru hocam.
Okulda öğretilmez de emosyon regülasyon, duygu regülasyonu, duygu yönetimi sosyalleşmeyle öğreniliyor.
Hı hı.
Bu da en güzel temel yapı burada.
Kesinlikle.
Yani temel ortam mesela bunun kültürü ailedir.
Hı hı. Hı hı.
Yani besi kültürleri vardır. Hani bitki şeyler, hücreler en iyi nerede ürer diye besi kültürleri vardır.
Hı hı.
Emin ol, iyi çocuk yetiştirmenin besi kültürü de ailedir.
Evet, evet.
Aile güçlü tutmak ve ileri yaştaki kişilerin aileyle bağını koparmamak burada çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Hocam şunu da sizden kısaca dinlemek isteriz. Tabii ki bu ilişki esnasında bazı çatışmalar da yaşanabiliyor. Kuşak çatışması denebiliyor buna. Bu çatışmanın yaşanmaması için hem küçüklere hem de büyüklere düşen görevler nelerdir? Büyükler küçükleri değişen dünyada nasıl anlayacaklar? Küçükler büyüklerine nasıl bakacaklar? Bu konudaki tavsiyelerinizi de merak ederiz.
Tabii tabii. Şimdi kuşak çatışması doğaldır. Bak, az çok muhakkak olur.
Hı hı.
Yani çünkü o kuşağın doğrularıyla diğer kuşağın doğruları değil. Genellikle böyle yaşlılıkta tutuculuk da bir şeydir, zaaftır aslında.
Hı hı.
Yani tutuculuk çoktur. Ama emin ol, toplama baktığın zaman hani kalitede toplam kalite önemlidir ya.
Hı hı.
Kalite baktığın zaman yani ileri yaştaki kişiler ne kadar huysuz olsa da böyle bazı sivri huyları daha belirginleşse de cimrilikmiş, şuymuş, buymuş, emin ol birçok kazandırdığı çok olumlu özellikler vardır. Ama o konu zamanı geldiği zaman konuşulabilir çocuklarla, işte ileri yaştaki kişilerin zaafları varsa o bütün bunlar çatışma olduğu zaman çatışma çözümü yöntemleri var aile içerisinde. Sorun çözme stilleri var.
Hı hı.
Bunları öğrenilebilir. Ama hani düşün bak, evde devamlı anne baba bağırıp çağırıyor. Çocuklar da böyle tedirginler, kaygılı. Eve bir anneanne geliyor mesela. Ona bir şey söylüyor, buna bir şey söylüyor. Yani o eğitimli insanların halledemediği bir konuyu pat diye çözüyor. Evde birdenbire huzur ortamı oluyor.
Hı hı.
Bu nedir? Duygusal zeka. Duygusal zeka ileri yaşta gelişiyor. Olgunlaştıkça duygusal zeka gelişmez. Yani burada psikolojik olgunluktur bunlar.
Hı hı.
Psikolojik olgunluk duygusal zeka gelişimiyle eş anlamlı kullanılıyor. Burada yani ne yapıyor? En pozitif iletişim bak.
Hı hı.
Ailede ileri yaştaki ilişkilerde negatif iletişim değil, pozitif iletişim.
Hı hı.
Sihirli kavram bu.
Evet.
Anahtar kelimesi. Pozitif iletişim. Yani kusurlarını düzeltmeye çalışmak değil. Mesela ileri yaştaki kişiler de bazı hep kinayla konuşur, çocuğunun kusurunu geliştirir. Böyle durumlarda yani ego savaşları başlarsa anne çocuk, baba çocuk arasında torunlar da kötü etkilenir. Onun için muhakkak taraflardan birisi Yanlış konu açtığı zaman o böyle durumlarda ya annesinin babasının pozitif tarafları, anne şu elbisen ne güzel, ne güzel olmuş. Ya sen şu yemeği ne güzel yapıyorsun, hadi yapsana filan deyip dikkat odağını değiştirsinler.
Evet.
Emin ol, kontrol lider onlar olsun. Burada lider annenin olumsuzluğu, babaannenin, anneannenin olumsuzluğu olmasın. Burada çocuk veya oğlu, kızı neyse yani liderliği el alıp konuyu hemen değiştirip dikkatini yöneltsinler.
Hı.
Cevap vermek zorunda değiller onların her dediğine. Yani böyle pozitif liderlik çok önemli onun için.
Hı.
Aile. Bu şirketlerde de öyledir.
Evet.
Yönetici de liderdir. Pozitif liderlik varsa o kişi negatifle savaşmak yerine pozitifi güçlendirerek, yani bu vücutta da şu anda tıpta da kullanılan bir yöntem bu. Yani bağışıklık sistemi güçlendirerek hastalığı tedavi etme hedefleniyor. Yani ne olur işte <clears throat> hemen ameliyat etmek değil, hemen ilaç yüklemek değil. Yani o kişinin psikolojik savunmalarını güçlendirmek, ego gücünü artırmak. Böyle yaptığı zaman sorunu kişi kendine çözüveriyor bakıyorsunuz.
Hı hı.
Yani hiç travmaları eski psikiyatride olduğu gibi çocukluk çağı travmalarına girip yaşadığı travmayı bugüne getirip açtığı zaman bu sefer anneye babaya düşman bir çocuk çıkabiliyor, daha hasta çıkabiliyor ortaya.
Hı hı.
Onun yerine şu anda daha kullandığımız metot o kişinin güçlü yönlerine, zayıf yönüne bakıyoruz.
Evet, evet.
Güçlü yönlerinde hangilerini daha çok öne çıkarırsak bu kişinin psikolojik bağışıklık sistemi güçlenir de şeyi yener.
Hı hı.
Yani sorununu kendi kendine çözer.
Evet.
Yani dokulara saygılı hekimlik bu.
Hı hı.
Yani psikolojik <clears throat> savunmalara, psikolojik dinamiklere saygılı hekimlik burada.
Evet.
Yani savunmalarla negatifle uğraşmak yerine pozitif güçlendirme yöntemi.
Evet. Pozitifle.
Bu aile içerisinde yaşlılarla ilişkilerde, çocuklarla ilişkilerde pozitif aile liderlik çok önemli.
Hı hı. Çok önemli.
Yani bunu yapabiliriz, evet.
Evet, bunu ailede canlandırmak, uygulamak lazım hocam. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim.
Yine programımıza renk kattınız.
Estağfurullah. Oldu.
Sağ olun, var olun hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah. İyi yayınlar. Saygılar.
Çok sağ olun hocam. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Efendim, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla yaşlılık döneminden bahsettik.